Hemen tıkla ve kanalıma abone ol.
Şila, Şila, neredesin acaba? Şila, Şila, neredesin acaba? Aha, buldum seni Şila. <laughs> Buldun beni Pepee. Saklambaç oyununda çok başarılısın doğrusu. Evet, öyleyim gerçekten. Seni aradım, aradım, en sonunda buldum. Harika, gerçekten sen de çok başarılısın. Ne kadar eğlendik değil mi? Evet, çok eğlendik. Hadi hadi bir oyun daha oynayalım. Tamam, ne oynayalım? Bilmem, senin aklında bir oyun var mı? Hmm, düşünüyorum. Buldum. Körebe oynayalım mı? Harika, oynayalım. Ama ben körebenin kurallarını bilmiyorum ki. Olsun, ben sana öğretirim. <laughs> Harika. O zaman öğret bakalım. Tamam. Körebede bir tane ebe olur. Tamam. Bir tane ebe var. Hmm, peki bu ebe ne yapacak? Ebe gözlerini kapatacak. Gözlerini mi kapatacak? Evet. Peki gözlerini kapayınca ne olacak? Diğer oyuncuları gözleri kapalıyken yakalamaya çalışacak. Harika. Bu birazcık zor ama çok eğlenceli bir oyuna benziyor. Evet, hadi gözlerini kapatmayı dene. Tamam. İşte böyle. Hop. Aa, her yer karanlık oldu. <laughs> Gözlerimiz kapanınca her yer karanlık olur. Çok eğlenceli. Peki, sence gözlerimiz açıkken ben seni yakalamaya çalışsam o zaman kovalamacı olur. <laughs> Doğru. Peki ben sana bir soru sorsam? Sor. Güneş varken, evet, gözlerimiz kapayınca, evet, ne olur? Ne olur? Gündüz değil, gece olur. Evet, bir günde hem gündüz hem de gece var değil mi? Evet. Şimdi gökyüzüne bakalım. Hadi bakalım. Şu an gökyüzüne bakmaya gidiyoruz. Güneş var. Merhaba Pepee. Merhaba Şila. Nasılsınız acaba? <laughs> Merhaba Güneş. Nasılsın? Biz çok iyiyiz. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Nasıl? Eğleniyor musunuz? Evet. Ama annemiz bizi şimdi çağırdı yanına. Çünkü akşam olacakmış. Akşam olacak, evet. Akşam olunca ne olur biliyor musunuz?
Ne olur? Hava kararır ve gece olur. Peki gece olunca ne olur? Ben giderim, ay gelir. Evet, ay gelir. Ben ayı biliyorum. Sen ayı biliyor musun Şila? Ben de biliyorum. Peki bir şey sorabilir miyim? Tabii ki sorabilirsin. Ay ve güneş yan yana olur mu? <laughs> Ay ve güneş yan yana olur. Ama sadece düşlerinde. Nasıl yani? Çünkü ay gidince güneş gelir. Güneş gidince de ay gelir. Harika. O zaman gündüz güneş olur. Gece de ay olur. Evet. Mesela ben şimdi gidiyorum. Hop. Yerime ay geldi. Hop. Şimdi gece oldu. Gece olunca uykuya dalarız. Ve ay gider. Hop. Güneş geldi. Hop. Güneş olunca gündüz olur. Gündüz istediğimiz gibi oynayabiliriz. Hadi çocuklar, siz de istediğiniz gibi körebe oynayabilirsiniz. Harika. Hadi gel Şila. Bunu bir şarkıyla kutlayalım. Harika, kutlayalım. Bu şarkımın adı hem güneş hem de ay. Gündüz olunca güneş olur, gece olunca ay olur. Evet. O zaman güneşte ısınalım. Ay olunca da birbirinden güzel düşler kuralım. Masallarla uyuyalım. Hadi sen de benimle birlikte söyle. Güneşim ol, ısıt beni. Masallarla uyut beni. Gündüzümde gecemdesin. Hep yanımda ol, sev beni. Güneşim ol, ısıt beni. Masallarla uyut beni. Gündüzümde gecemdesin. Hep yanımda ol, sev beni. Harikasınız çocuklar.